Merhaba arkadaşlar. Selin'in Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz bugün Selin'imle beraber köpük yapıyoruz. Onun için de mi yapacaksın Selin?
Evet.
Selin normal şişesinden çıkarttı. Bence de mantıklı gözüküyor. Aferin kızıma. Yap bakalım, yapamadın mı? Ha, büyük hortumların tekini bana ver, ben çıkartayım annem istersen. Ver bakayım onu. O büyük hortumun tekini bana ver.
Aşağı.
Yapamadın. Şapşik Selin seni. Ver bakayım annem. Evet arkadaşlar, biliyor musunuz? İlla ki yani böyle sizin şeye ihtiyacınız yok bu şekilde.
Burada da şu kadar.
Annenize söyleyin.
Ben burada çok düşün, çok düşürüm.
Böyle küçük bir kabın içinde bir hortum yardımıyla böyle baloncuklar çıkarabilirsiniz.
Ben de yapacağım. Ben de yap.
Bakın ben şişirdim. Senin ya orada değil, ters tarafından kız. Oradan. Az batır ama çok değil. Az. Az yapman lazım. Bir daha dene.
Yapamıyorum.
Yapamıyorum deyip bıraktı Selin. Bakın. Bakın patladı. <laughs> Bir daha. Aa! Bekle, önce arkadaşların da görsünler. Bekle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bing. <laughs> Şimdi Selin'e ben arkama... Aa, Selin kocaman bir sinek girmiş içeriye anne. Wow arkadaşlar, ne kadar büyük bir sinek. Gördünüz mü? Ama o birazdan çıkar. Çünkü onun evi orası değil. Burası bizim evimiz.
O da gitti.
Evet. Nereye gitti?
Şu aşağıya gitti sinek.
İnanmıyorum. Allah! Yine patlayamadı. Kocaman yaptım. Selin şimdi patlatma. Tamam mı anneciğim? Arkadaşlarım bir görsünler. Kocaman bir balon nasıl oluyormuş. Baksınlar. Görsünler. Bekle, patlatma. Ya iyi ki de patlatma dedim ben bu Selin'e ya. Ya arkadaşlar bu çok şapşık. Kendi yapamıyor. Benim yaptığım baloncuğu patlatıyor. Aa, çıkmadı bu sefer. Bu sefer çıkmadı. Aa, uçuyor uçuyor uçuyor. <laughs> Düştü ya. Şapşık bu be.
Tekrar. Minnacık bu eliyle patlattı. Kendin yapamıyorken. Sen de şunu yap. Bak şunu al. Yerden onu al. Onunla yapmaya çalış Selin. Bak yerde o var ya. İlk sen bununla yapmaya çalış. Hangisi ben yapayım? Daha birbirine karıştırma onları. Bana onu ver Selin'e. Onu bana ver. Bak arkadaşlar bununla da yapabiliyoruz.
Anne bana ver, sen bunu al.
Gördünüz mü ne kadar büyük oluyor? Bir dakika senin benim yaptığımı patlatma arkadaşların görsün. Aa, yapamadım ama bu sefer. Aa, sen de yaptın. Aa, yerde. Yerde bak, yerde yerde patlatmadın. Aa, patladı. Wow, gördün mü? Kocamandı benimki Selin. Benimki Selin'inkinden. Arkadaşlar biliyor musunuz bugün bir de yağmur yağıyor. Selin değil mi anneciğim? Çok yağmur yağıyor.
Bak bir de.
Aa. Evet arkadaşlar şimdi bakın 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 çok güzel oldu. Bir tane daha size yapıyorum. Bu da bu kız çocuklar için gelsin. Aa, patlatmam anneciğim. Bekle. Bu da erkek çocuklar için gelsin. Oo, kocaman oldu. Bakın bugün şehrimize ne kadar yağmur yağıyor. Gökyüzü ağlıyor bugün arkadaşlar. Görüyor musunuz balkonumuz çok ıslandı. Aa, Selin bir sürü yaptı Selin, bravo. Selin yap annem, bakayım birkaç tane daha yap bakayım. Yapamadı. Be. Oo, bravo Selin'e, yaptın. Of of arkadaşlar yağmur da çok hızlandı. Selin sen arkadaşlarına ne diyordun? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kapatma.
Kapatma, kapatma diye ağlıyor bu kız. O zaman tekrardan kocaman bir baloncuk yapmıştım ama Selin onu patlattı. <laughs> Arkadaşlar bundan sonra aynı bu şekilde videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun.
Kapatma.
Kapatmıyorum, kapatmıyorum, kapatmıyorum. Hadi bakalım.